Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta yani oynayacağız, yani bir şeyler yapacağız. Girelim Minecraft'a. Bir şeyler yapacağız artık. Ne yaparız bilmiyorum. Herhangi bir girelim. Arkadaşlar, şimdi tuzak kancasının nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu nasıl çalışıyormuş? Şöyle çalışıyormuş. Ben de yeni öğrendim. Bir dakika. Şöyle şuraya koyayım. Ha. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Ha. Şöyle olsun peki. Güzel. Şuraya tuzak kancasını koymayı unuttum. Evet, koyduk. Sonra şuradan buraya burada olmaz, büyük ihtimalle şuradadır. Yok yok yok, şuradadır. Hayır, burada. String, yani büyük ihtimalle örümceklerden çıkan şeymiş. Ha, o gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şey ağ alıyor. Şöyle durayım da ben belki basarım. Lan. Hı. Şöyle yapalım. Ha. Gördüğünüz gibi bağlantı kurdular. Şimdi üstünden biraz şöyle yapayım. Ha. Şöyle yapıyoruz. Tuzağımız şöyle. Ha, şurayı kırmayayım. Nasıl bir tuzak yapacağız? Göstereyim arkadaşlar. Böyle de yapmaya devam edin işte, yapın yapın. <clears throat> Dur ben 2 dakika yapayım şöyle arkadaşlar, biraz uzun sürebilir, öyle kolay bir şey değil yani. TNT kaç olsun. Şimdi şunları yapayım. Bu basit bir tuzak yapımı işte. Şimdi bunu ne yaparız? Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyorduk? Şuraya kızıl taşı koyuyorduk galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan şöyle yaptığımızda gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Gördüğünüz gibi birisi bunun üstüne geçince ışık yanıyor ve TNT'leri fitilliyor. O zaman da şey olur yani. Şimdi buraya TNT'leri yerleştireceğim. Fakat bir katman daha açayım. Yani.
Arkadaşınız geçerken bu patlayacaktır. Tamam. Şimdi bu kalmış. Şimdi şuradan TNT'yi alıyorum. TNT. Şöyle yerleştirelim. Pek fazla olmasın arkadaşlar, çünkü telefon acayip kasar öyle. Yeterli bu kadar. Şimdi buradan kızıl taşı koyalım. Şöyle. Şöyle. Bağlantı kuruldu. Şimdi buraya şöyle bir TNT, şuraya şöyle şöyle şöyle. Böyle bir TNT koyduk. Şimdi hiç basmamaya çok dikkat edin. Çok yani zor bir tuzak yani. Şimdi, Allah. Şimdi böyle yapayım. Şuraya yine böyle koyayım. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şimdi üstünü kapatalım. Ah ah be. Neyse arkadaşlar, işte böyle oluyor. Böyle yanlışlıkla ben onu öyle koyunca yani ağırlık çöktü. Oraya gitti. Öyle oluyor işte arkadaşlar. Deneyin. Çok böyle tuzak kancaları yani deneyin, çok güzel oluyor. Basit bir tane daha yapayım isterseniz. Sizin için. Şimdi nasıl yaparız? Redstone'u şuraya bağlayalım. Ve TNT'lerimizi etrafına yerleştirelim. Bu basit bir tuzak değil, hemen göstermek amacıyla size yaptım.
Şöyle bir şey yaptığımızda mesela şöyle şuraya çökediğimizde yani şuna fitilledi ve arkadan doğru hepsi patlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir delik açıldı. Arkadaşlar bir de isterseniz bazılarımız bilmiyor galiba. Okalot nasıl evcil hayvan yapılır? Nasıl yapılır? Şimdi şuraya iki tane ne 2 dakika yatayım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle yatayım. Şöyle yatayım. Yattı. Şimdi okelotu ah kardeş ah. Şimdi şuraya bilmiyorum, ben şununla en son şununla yapmıştım. Şu raw salmon pişirilmemiş normal raw salmon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir okalot var. Elinize böyle aldığınızda basılı tutun bir. Şöyle fit, şurada fit gibi bir şey çıkması lazım. Bunda gör, tame çıktı, geri gitti. Allah'ım ya. Hah. Hadi. Çık kardeşim ya. Kadar. Ah ah. Tame. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden değişik bir kedi oldu. Hiç zahmete katlan uç uç. Hiç zahmete katlanmayın. O sizin kediniz artık yanınıza ışınlanacaktır bir türlü. Yani bir türden ışınlanması lazımdı. Aa, ışınlanmadı ilk defa. Çok değişik. Şuradan kırmamız gerek o zaman. Kedimiz. Heh, gel. Gel. Arkamızı dönelim ve hala yok. <clears throat> Ha, çünkü oturmuş arkadaşlar. Fit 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 fit. Abi ayağa kalk ya. Hah. Kalk lan. Hah. Mesela arkadaşlar şöyle. Siz son hızla kaçın bundan. Şu dağın üstüne. Son hızla kaçın. Onu sizi bulan yani şu an takip edemiyor bile. Durun. Ve bekliyorum. Nerede lan? Aa. Artık işe yarayamıyormuş arkadaşlar. Ben ışınlanıyor diye biliyordum. Gitti kedimiz. Ama ben o kadar kaçtım. Yani demek ki kediler nankör dediler de ben inanmadım. Yazık günah ya. Hem bana yazık, hem ben üzüldüm, hem kedi üzüldü ya. Sahibim gitti. Ne güzel bana balık veriyordu falan demez diyecektim. Dur bir kokusunu aldırayım şunu. Arkadaşlar büyük bir yanılgıya kapılmışım. Alakası yokmuş. Ama gerçekten böyle köpekler falan yanınıza ışınlanıyor. O nasıl oluyor onu bilmiyorum işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka videolar çekmemi istiyorsanız hem abone olun hem de beğenin arkadaşlar. Lütfen kötü yorumlar yapmayın. Lütfen kötü yorumlar yapmayın. Dediğim gibi işte eğer böyle eleştirileriniz falan varsa, kötü olduğum yanlarım varsa söyleyin. Kötüce söylemeyin, iyice söyleyin arkadaşlar. Herkese iyi hayatlar diyorum. Çünkü ne zaman videoyu ne zaman vereceğim belli olmaz. Görüşürüz arkadaşlar.